Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, İngiltere'den Türkiye'ye açık destek geldi. Tahıl Koridoru Anlaşması için teşekkür ettiler. Kıymetli izleyenler, İngiltere Dışişleri Bakanı Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın devam etmesinin pozitif bir adım olduğunu belirterek Türkiye'nin ve Birleşmiş Milletler'in tüm dünyayı büyük bir krizden kurtardığını, bizler de zor zamanında Türkiye'nin her zaman yanında olacağız ifadelerini kullanarak teşekkür ettiği belirtildi. Bakan Twitter hesabından Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın devam etmesi olumlu bir adım, ancak Rusya'nın koyduğu bitiş tarihleri anlaşmayı istikrarsızlaştırdı ve gıdanın en çok ihtiyaç duyanlara ulaşmasını yavaşlattı paylaşımı yaptı. Bakan, çalışmaları için Türkiye'ye teşekkür ederim. Zor zamanında biz de yanında olacağız. Rusya gıdayı bir silah olarak kullanmaya son vermeli ve anlaşmanın eksiksiz uygulanacağı taahhüt etmelidir ifadelerini kullandı. Anlaşma Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle baş gösteren gıda krizinin önüne geçmek için iki ülke arasında Türkiye'nin girişimleri ve Birleşmiş Milletler'in kolaylaştırıcılığıyla 22 Temmuz 2022'de imzalanmıştı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dün yaptığı açıklamada imzaladığı günden bu yana çeşitli defalarca uzatılan ve 18 Mart'ta sonra sona ermesi beklenen anlaşmanın 2 ay daha uzatıldığı duyuruldu. Oluşturulan tahıl koridorundan geçen tahıl miktarı 30 milyon 250 bin tonu aştı. Devam eden sevkiyat kapsamında Ukrayna limanlarından ayrılan gemi sayısı 951'e ulaştı. Koridordan geçen tahılın %40'ı Avrupa'ya, %30'u Asya'ya, %13'ü Türkiye'ye, %12'si Afrika'ya ve %5'i Orta Doğu'ya taşındı.